Su, Japonca rakam, doku ise tek kişilik oyun anlamına geliyor. Sudoku oynamak için bir kalem, bir sudoku sorusu ve bir de siz gereklisiniz. Gelelim tarihi bin dokuz yüz seksen dörtlere giden, ülkemizde ise bin dokuz yüz doksan dört yılından itibaren yaygınlaşan ve Japonya üstünden gelen Sudoku'nun faydalarına. Sudoku her şeyden önce insanın konsantrasyonunu ve yaratıcılığı artırır. Zekayı çalıştırır, zihni dinlendirir, stresi azaltır. Oynamak için tek ihtiyaç bir kalemdir. Kuralları çok kolaydır. Genel olarak dokuza dokuz kareden oluşan bir alanda oynanır. Bu dokuza dokuzluk alan üçe üçlük küçük bölgelerden oluşur. Bulmacayı elinize aldığınızda tüm kareler boş değildir. Bazı kareler doludur. Siz bu dolu kareleri ipucu olarak alarak boş kareleri doldurmaya başlarsınız. Oynamak için bir arkadaşa ya da bir rakibe ihtiyaç duymazsınız. Süre tutarak ya da zorluk seviyesini artırarak kendinizle yarışırsınız. Sudoku özellikle matematik problemlerini çözme becerisini artırıyor. Rakamlara bakış açısını değiştiriyor. Hafızayı güçlendiriyor, unutkanlığı azaltıyor. üç bin yetişkin erkek ve kadın arasında yapılan araştırmalarda günde bir saat kadar sudoku oynayan kişilerin beyin performanslarının on yaş daha iyi olduğu kanıtlanmış.